Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Hybe ve min heejin olayları B T S ısrarla merkeze alınarak devam ediyor. Planlı bir karalama kampanyası söz konusu ve bayağı üzerinde çalışılmış olduğu belli. Daha önce de dediğim gibi HeeJin muhtemelen iki bin yirmi beş Ocak ayında uygulamaya başlayacağı planları foyası ortaya çıktığı için erken dökmeye başladı. Şirkette onca grup olmasına rağmen oklar B T S'in üzerinde. Şaşırtıcı değil. Çünkü B T S'i yenersen sektörü yenersin. Yeni açılmış veya en fazla on takipçili bot hesaplar karalama tweetleri paylaşıyor ve inanılmaz etkileşimler alıyor. Bu imkansız normalde. Big Hit dava açacağını söylese de iftiralar devam ediyor çünkü konu B T S ise atılan her iftira kanıtlarıyla yalanlansa bile üzerlerine yapıştırılır. HeeJin'in yaptıklarını unutturup B T S'e iftiralar atılarak gündem değiştiriliyor. Özellikle bu iş sözde medya hesabı konuyu HeeJin'in üstünden alıp B T S'e odaklamak için üstün bir çaba gösteriyor. Eskiden yaşanılan ve mahkeme kararlarıyla belgelerle akladığımız konuları tekrar haber yapıyorlar. Big Hit son açıklamasında bu karalama kampanyasının arkasında bir viral şirketin olduğundan şüphelendiğini ve soruşturma yürütüldüğünü açıkladı. HeeJin manipülasyonlar konusunda sektörden yardım alıyor. Büyük bir şirket olduğu düşünülüyor arkasında. E bütün şirketler bize karşı nasılsa. Dava edilenlerden biri özür yazısı paylaşmış. Bir diğeri ise kovuldu. Hatırlarsanız diğer videoda size Allkpop makalesini yazan kişinin uzun zamandır B T S'i karalayan şeyler yazdığını söylemiştim. Sektördeki bir şirketin kuklası olduğu ortadaydı. Bu Allkpop makalesini yazan kişi aynı zamanda Coco Dive'da çalışıyormuş. Şikayetler sonucu açıklama yapıldı dün. Kadın altı aydır onlarla çalışıyormuş ve eski işi olan Allkpop'ta hala makale yazdığını bilmiyorlarmış. Kız iş akdini de ihlal etmiş anlayacağınız. Makaleyi kaldırmasını istemişler ama kabul etmemiş. Bu işin peşini bırakmayacaklarını, makaleyi kaldırtacaklarını söylediler. Nihayet bugün de acil bir disiplin kurulu kurduklarını ve bu kişinin işine son verdiklerini bildirdiler. Coco Dive şirketi ayrıca bizden de özür diledi. İşte iş ahlakına sahip bir şirket, tebrik ettim. Bu kişi sınır dışı da edilebilirmiş bu arada. Armiler tüm bilgilerini ele geçirmiş ve şikayet formları gönderiyorlar. B T S'i karalama kampanyasına müdahale eden bir diğeri ise Global Cyber Üniversitesi. Bu üniversite tarikat kuruluşu diyerek atfedilmiş ve B T S'in tarikat reklamı yaptığı iddia edilmişti. Bugün üniversitede B T S'e yapılan tüm bu iftiraları yalanlayacağını ve yayılan haberler için yasal işlem başlatacağını duyurdu. iki bin on yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın onayıyla resmi olarak kurulmuş olduğunu ve dini tarikat haberlerinin doğru olmadığını söyledi. Ayrıca B T S üyelerinin grup kurulmadan önce ve kurulduktan kısa süre sonra okula kayıt yaptırıp mezun olduklarını, üyelerin üniversite ile başka bir alakalarının olmadığını söyledi. Yoongi iki bin on üçte, R M ve J-Hope iki bin on dörtte, Taehyung ve Jimin iki bin on beşte ve Jungkook da iki bin on yedide katılmıştı bu üniversiteye.
Ki birçok ünlü bu okuldan mezun ve kurum için video çekti. Üniversitenin iftiralara ayrıca dava açması çok iyi haber. Yani bu sinsi kadın medyayı B T S antilerini arkasına alarak kontrol etmeye devam ediyor. Hybe bu kadının aksine polis ile işbirliği içinde çalışıyor. Belgeleri medya ile değil polis ve mahkeme ile paylaşıyor önce. Çünkü medya ve Kore eğlence sektörü B T S'in gücünden her zaman nefret etti. Hybe bir iki ay içerisinde yönetimi değiştirmeyi planlıyor ancak bugünkü mahkemede şirketin kurul toplantısı için belirlediği tarihi kabul etmeyen HeeJin hazır olmadığını söyleyip süre istemiş. Yani kendini tam olarak savunmamış. Ador avukatları on Mayıs'ta bir yönetim kurulu toplantısı, Mayıs sonunda da hissedar toplantısı yapmayı planladığını açıkladı. Kadın ısrarla erteliyor tarihi. Peki bu tarihler size de tanıdık geldi mi? on Mayıs'ta Namjoon'un albümünün ön şarkısı olan Come Back to Me şarkısı gelecek. Ay boyunca onun albüm içeriklerini alacağız. Namjoon'un solo dönemini kendine kalkan yapacak. Grubunun albümünü de bizimle aynı gün çıkarıyor. Bu yüzden bütün odağımız Namjoon'da olmalı. Bizim B T S'ten başka kimsemiz yok. Yorumlarda buluşalım iyikilerim. Sizi uğurluyorum.